Yok Hazar Bey, artık ısrar etme. Benim için bu konu kapandı bitti. O adam gidecek. Reyyan'a da kimse tek söz etmeyecek.
Yapma, kurban olayım yapma. Oh. Zehra, hele bir dinle bak. Biz Reyyan'dan gerçeği bir kez sakladık. Ne hale geldik, aynı şeyi bir daha nasıl yaparız bir...
Aynı şey değil.
Yahu ben kendime bir söz verdim Zehra. Bir daha asla kızımdan bir şey saklamayacağım dedim. Reyyan'ın babasını bilmeye hakkı var.
Ben diyeceğim dedim Hazar Bey. Reyyan arıyor.
He, aç aç.
Alo annem. Biz de tam şimdi içeri girmiştik. İyi misin? Hayırdır?
Anne, hamileyim ben.
Ne?
Ne? Ne olmuş ya?
Sahi mi anne?
He?
Hazar Bey.
Desene ya, ne olmuş? Babaanne olacaksın he Dilşah.
Niye geldin?
Haberi alınca bir şeyler getirdim. Reyyan sever. Bak Miran, seni anlamıyorum sanma sakın. Vazgeçeyim istiyorsun sen ama ben evlattan nasıl vazgeçilir bilmiyorum ki.
Ben senin hiçbir şeyin değilim. Sen benim için sadece hayatımı kurtaran bir yabancısın. Can borcum olan bir yabancısın. Onu da öderim, biter.
Böyle konuşup durma ha. Ne biçim konuşuyorsun? Böyle mi olacak? Bunları mı anlatacaksın çocuğuna?
Ne anlatayım Hazar Bey? Senin ne kadar iyi bir baba olduğunu mu anlatayım?
Bilmiyordum. Bilmiyordum ya. Bilsem ben seni bırakır mıyım? Etme be oğlum. Kendine de bana da eziyet etme. Aklında yüreğini bir etme. Senin yüreğin...
Yeter. Yeter. Faydası yok diyorum, anlamıyorsun. Benim aklım da, yüreğim de aynı şeyi söylüyor. Biz senle asla baba, oğul olamayacağız. Anla artık.
Yok. Konuşacağız.
Konuşacak bir şey yok.
Var var.
Ne istiyorsun be adam, ne istiyorsun? Canımı mı istiyorsun?
Al kurtul. İkide bir şu lafı edip durma ha. Benim bin tane canım olsa birini de feda ederim ben evlatlarıma. Git diyorsun. Nasıl gideyim? Nereye gideyim?
Ama gittin.
Gittim. Gittim. Benim suçum benim. Gönlü başkasına düştü sandım. Kahrettim kendimi. Yandım. Ama seni bulmuşken nereye giderim, nasıl giderim? Bak sen, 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 senin de evladın olacak. Daha anasının karnında ama küt küt atıyor kalbin onun için. He? Gidebilir misin? Bile bile gidebilir misin? Gidemezsin. Evlattan geçilmez. Düşünmüyor musun? Ki, kime benzer? Eli yüzü nasıl olacak? Ha? Ben sana bakınca canımdan bir parça görüyorum. Benzetiyorum ben. Dedene de benziyorsun. Öfkeni ondan almışsın. Biraz da amcan var yürüyüşünde. Ama kirpiklerin, annenin kirpikleri. Sana vereyim dedim.
Bana kızdığın ne varsa kabul. Haklısın. Sen çok doğru söyledin. Benim gelip Dilşah'a sormam lazım. Ondan duymam lazım. Yapamadım. Affetmedim de kendimi. Affı da yoktur zaten. Ama o sevdiğimdi benim. Çok. Sen de evladımızsın. Bırakamam seni. Bırakmam.
Baba?
Ah kızım, uyandırdık mı seni?
Yok baba, hoş geldin. Ne oldu?
Ey benim şey.
Ne yapayım annem? Ha? Ne yapayım ben? Bir yol göster bana.
Ne yapacağımı bilmiyorum. Gideyim diyorum. Atlayayım boynuna, sarılayım. Ama yapamıyorum. Yapamıyorum. Ama çok istiyorum. Gidip ona sarılıp ona babam, babam demek istiyorum. Bir yol göster bana. Bir yol göster anam. Bir yol göster.
Kabullenemiyor değil mi?
Haklıdır.
Sen mi getirdin bunları?
Ya kızım bak, orada kaset var. O Dilşah'ın sesidir. Sen Miran'a,
Tamam, tamam merak etme sen.
öbürleri de senin için, torunum için işte. Ya kızım benim.
Baba, ben sana adliyede yalan söyledim diye bana kızma.
Yok. Ben anladım. Anladım ben.
Nasıl anladın?
E sana diyorum nasılsın kızım? Gözünü kaçırıyorsun benden, sesin titriyor. Boşanmak istemediğinden bildim ben. Sevdan için çok çabaladın sen kızım. Çok. Ben sana teşekkür ederim bunun için. İyi ki de çabalamışsın ha. <laughs> Bak beni deli edeceksin sen. Güzel.
Baba ben...
İyi misin? Miran?
Yavrumu taşıyan sen. Anamla babamın aşkını da taşır mısın?
Ömrümün sonuna kadar taşıyacağım. Annemin emaneti o bana. Dişi annem.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.